Merhaba, İkiz soruların 9. testinin çözümünde sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım dijital içeriğe ve daha fazla dijital içeriğe aşağıda açıklamalar kısmında verdiğim linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen sorularımıza geçelim. Yatay ve doğrusal yolda ilerleyen bir araca ait sürat zaman grafiği bize verilmiş. Bu aracın hareketiyle ilgili hangileri doğrudur diye bana soruyor. Bakalım hemen, bu sabit süratle hareket ediyormuş ve sürati 50 metre bölü saniyeymiş. Aracın 6. saniyedeki sürati 50 metre bölü saniyedir. Evet, başlangıçtan sona kadar sürati hep aynı ve 50 metre bölü saniye, bu doğru. Aracın sürati 8 saniye boyunca artmıştır. Hayır, 8 saniye boyunca aracın sürati sabittir. Aldığı yol artıyor. Gitti. Araç eşit zaman aralıklarında eşit yol almıştır. Evet, sabit süratle hareket eden araç her bir saniyede 50 metre yol alır. Doğru. Aşağıdaki grafik Efe ve Hakan'ın 15 dakika boyunca araçlarıyla yaptıkları yolculukları bize göstermiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bana soruyor. Hemen kontrol edelim. Şimdi 15 saniye boyunca Hakan'ın aldığı yol Efe'den daha fazla. Dolayısıyla Hakan'ın aracının daha süratli olduğunu söyleyebilirim. Hakan'ın ortalama sürati Efe'nin ortalama süratinden fazladır. Doğru, çünkü daha fazla yol alıyor. 6. dakikada Hakan Efe'den daha fazla yol almıştır. Hemen 6. dakikayı buldum. Çektim yukarıya bir çizgi. Evet, Hakan 20. Burada Efe 10 kilometre yol almış. Bu da doğru. 15. dakikada Hakan 50 kilometre, Efe 30 kilometre yol almıştır. 15'ten çektim yukarıya, Hakan 50, Efe 30. Bu da doğru. Hakan'ın sürati sürekli artarken Efe'nin sürati azalmıştır. Hayır, bakın buradaki harekette dikkat ederseniz zaman aralıklarında eşit mesafeler yol alıyor. Yani buradaki süratler sabit süratli harekettir. Dolayısıyla artıyor azalıyor diye bir ifade kullanamam ben. Bu yanlış. Cevap D şıkkı. Çünkü sabit süratli hareket bunlar. Doğrusal bir yolda sabit sürat ile hareket etmekte olan P, R ve S araçlarının eşit sürede aldıkları yollar arasındaki ilişki P büyük, R büyük, S şeklindedir. Bu araçların süratleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi bunlar sabit süratle hareket ediyorsa burada P cisminin aldığı yol en fazlaysa demek ki P cisminin sürati fazla ki daha fazla yol alıyor. O zaman sürat sıralaması da yukarıda verilen büyüklük sıralamasıyla aynı olacak. P'nin sürati en fazla, S'nin sürati en az olacak. Bu da B şıkkı.
Doğrusal bir yolda sabit sürat ile hareket etmekte olan bir araç 7 saatte 63 kilometre yol almaktadır. Buna göre bu araç 10 saatte kaç kilometre yol alır diye bana soruyor. Şimdi öncelikli olarak 1 saatte ne kadar yol aldığını bulmamız gerekiyor. Şuraya çizelim. Sürat, yol, zaman. Şimdi 7 saatte 63 kilometre yol alıyorsa hemen sürati kapattım. Yolu zamana böldüm. 63'ü 7'ye bölüyorum 9. Demek ki bunun sürati saatte 9 kilometreymiş. Yani 9 kilometre bölü saatle hareket ediyor bu. 10 saatte ne kadar yol aldığını bulmak istiyorsam şurada yolu kapattım. Yolu kapattığımda süratle zamanı çarp diyor bana. 9 çarpı 10 90 kilometre yol alır. Başlangıç noktaları aynı olan P ve R araçlarına ait grafikler aşağıda bize verilmiş. Grafiklere göre bu araçların süratleri ve aldıkları yollarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bana soruyor. Hemen bir kontrol edelim. Şimdi P 10 metre bölü saniye sabit süratle hareket ediyormuş. R'ye bakalım. R'de de yol zaman grafiğinden ben bunun 22'ye böldüm 10, 33'e böldüm 10, 40'ı 4'e böldüm 10. Bunun da 10 metre bölü saniye süratle hareket ettiğini söyleyebilirim. O zaman burada P ve R'nin süratleri birbirine eşitmiş. Bakalım. 4. saniyede her iki aracın da sürati aynıdır. Evet, baştan sona kadar bu iki araç da 10 metre bölü saniye süratle hareket ediyor. Doğru. 3. saniyede her iki araç da eşit mesafe yol almıştır. Şimdi süratler aynı. Aynı zamanda o zaman bunlar eşit miktarda yol alır. Burada ne diyor? 3 saniye diyor. 3 saniyede ikisi de 30 metre yol alır. Doğru. P aracının sürati sabitken R aracının sürati artmaktadır. Hayır. Burada yol zaman grafiği sana verilmiş. Burada artan alınan yol. Burada R'nin sürati de sabit. 10 metre bölü saniye. Doğruyu bulduk. Yani söylenemeyecek olan ifade bu. P ve R araçları eşit sürede eşit mesafe yol almaktadır. Doğru. Süratleri çünkü bunların aynı. Evlerinde besledikleri kedinin süratini hesaplamak isteyen Yusuf'un elinde aşağıdaki araçlardan bulunmaktadır. Hangi aletle elde edilecek veriler oyuncak arabanın süratinin hesaplanmasında daha kullanışlıdır diye bana soruyor. Şimdi burada kedinin ya da arabanın süratini hesaplamak istiyorsan ilk önce ne yapman gerekiyor? Alınan yolu bulman gerekiyor. Bu alınan yolu geçen zamana böleceksin. Şimdi yolu cetvelle ölçersin. Alınan yolu ne kadar sürede aldın yani zamanı ise kronometre ile ölçersin. O zaman burada cetvel ve kronometreyi kullanması gerekiyor. Bu da D şıkkında var. Eşit kollu terazi ile kütleyi ölçersin. Dinamometre ile de sen ağırlığı yani kuvveti ölçersin. Cevabımız D şıkkı.
Bir atletin yol zaman grafiği aşağıda bize verilmiş. Buna göre bu atletin hareketi ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Hemen bakalım. Şöyle bir süratine baktım. 1, 10, 10, 10, 10, 10. Alınan yolu zamana böldüm. Her bir aralıkta bunun ben süratinin sabit olduğunu ve 10 metre bölü saniye olduğunu tespit ettim. 4. ve 5. saniyeler arasında aldığı yol 50 metredir diyor. Şimdi 4. ve 5. saniyeler arasında bu sadece 10 metre yol alıyor. Çünkü bir saniye vardır. Her bir saniyede de 10 metre yol alıyor. Gitti. İkinci saniyede sürati 10 metre bölü saniyedir. Bakın bu sabit süratle hareket ediyor. Baştan sona kadar sürati 10 metre bölü saniyedir. Bu doğru. Bunu aldım. 30 metrelik mesafeye 3 saniyede ulaşmıştır. Evet, saniyede 10 metre alıyorsan 30 metreysen 3 saniyede alırsın. Doğru. Doğrusal bir yolda sabit sürat ile hareket etmekte olan bir araç 5 saniyede 25 metre yol almaktadır. Buna göre bu aracın sürati kaç metre bölü saniyedir? Şimdi sihirli üçgenimizi çizdik. Yukarıya yol, aşağıya sürat ve zaman yazdım. Bana neyi soruyor burada? Sürati soruyor. Kapat sürati. Sürati kapattığımda yolu zamana bölmem gerekiyormuş benim. Burada yol ne kadar? 25. 25'i 5 saniyeye bölüyorum. 25 bölü 5. O zaman bunun sürati 5 metre bölü saniye. Sabit sürat ile hareket etmekte olan bir aracın 45 dakikada ve 1 saatte aldığı yollar aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bana soruyor. Hemen bakalım. Şimdi 45 dakikada 36 kilometre, 1 saatte 48 kilometre. Şimdi 45 dakika ile 1 saat arasındaki ilişkiyi bir inceleyelim. Şimdi 15 dakikada bir zaman dilimi olduğunu varsayarsam 45'in içerisinde 3 tane 15 var. O zaman 3 adımda 45'e ulaştım. 4. adımda ben 1 saate ulaşırım. O zaman 45 dakika ve 1 saati ben bu şekilde yazabilirim. Çünkü bildiğiniz gibi 1 saat 60 dakikadan oluşuyor. Yani 15 dakikalık 4 parça içeriyor. Hemen bakalım. 36 kilometre 3 parça olması gerekiyor. O zaman 36'yı 3'e bölersem ben ne olur? 12 olur. Her bir parça 12. 1 saatte ben 4 parça ilerlediğimi düşünürsem 48 olması gerekiyor. Evet, direkt A şıkkından ben doğru cevabı buldum. Dikkat ederseniz burada 2 katı, burada 2 katı, burada 2 katı. Arasındaki oran bunun 2 değil. Gitti diğer şıklar. Cevabımız A şıkkı.
Bir öğrenci sabit süratle hareket eden bir aracın aldığı yolu ve geçen zamanı kaydederek şekildeki yol zaman grafiğini çizmiş. Öğrencinin çizdiği grafiğe karşılık gelen sürat zaman grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. Şimdi bu şekilde artan yol zaman grafiklerinde cisim sabit süratle hareket eder. Şimdi süratini bulmak için ben aldığı yolu geçen zamana böleceğim. Yol 10, zaman 10. 10 bölü 10 1. 20 bölü 20 1. 30 bölü 30 1. 40 bölü 40 1. O zaman bu 1 metre bölü saniye sabit süratle hareket ediyor. O zaman götürdüm. Bak burada 40 vermiş. Götürdüm 1. Evet. Doğru cevabımız bu. Burada sıfırdan başlıyor 1'e gidiyor. Bu sabit süratle hareket değil. Götürdüm. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.